Güneşli bir perşembe gününden herkese günaydın, hayırlı günler diliyorum canlarım. Evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Ben de iyiyim, çok şükür Allah'a. Gayet enerjiyim, gayet moralim yerinde, keyfim yerinde, mutluyum, huzurluyum, enerjiyim, dinamiyim ve sizlerin karşısına çıktığımda çok daha mutlu oluyorum. Çok daha enerjik ve çok daha keyifli oluyorum. Gerçekten buna inanabilirsiniz. Sizin sevginiz, sevginizdeki o pozitif enerji bana geçiyor, bendeki de size geçiyor. Böyle birbirimize sevgi pıtırcıkları gönderiyoruz ve yeni bir videoya başlamış bulunuyorum. Şu an saat 12'ye geliyor. Kızımı almaya gideceğim birazdan. Evimi süpürdüm. Sabah video çekmedim. Bugün kahvaltı falan yaptım Yakup'la. Video çekmedim sabah fazla. Şimdi çekmeye başladım. Dedim evi süpürürken bir çekim yapayım. Sonra da Mutfağı falan toplarken çekerim dedim. İşte ondan sonra da gün ne getirirse onu videoya çekeriz canlar. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Şöyle yanıma yaklaştırayım. Çok uzak oluyor. Valla bugün böyle kahvaltıdan sonra oturdum, biraz telefonuma baktım. Ondan sonra televizyon izledim. Eskisi kadar Müge Anlı'ya bakmaz oldum ama şöyle bir 5-10 dakika baktım. Bir tane çocuk kayıpmış yine. Allah yardımcıları olsun. Allah yardım etsin. Şimdi de işte dedim kalk Göknur artık işinin gücünün başına. Otur otur nereye kadar? Dedim işlerimi yapayım. Şöyle yaptım ama yırtılmaz inşallah o da. Evet, kahvaltı bulaşığını yani biraz böyle geç bir saatte topluyorum. Diyorum ya bugün böyle bir keyif yaptım kendimce. Şöyle koyayım. Şunu şuraya koyayım. Poşet. Bugün şey yapacağım canım, domatesli bulgur pilavı istiyor. Geçen gün şuraya koyayım. Geçen konserve birkaç gün önce mantar yemeği yapmıştım ya. Mantar yemeğinin yanına içine yani konserve açmıştım. Domatesim yoktu. O da tüm kavanoz ya, hani kavanozun yarısını kullandım. Kalan yarısı duruyor. Onu da şey yapayım diyorum. Domatesli bulgur pilavı yapayım diyorum. Ondan sonra evde biber yok ama gelirken bir tane manav var yolumun üstünde. Oradan şöyle 2-3 tane biber alsam yeter. Şimdi pazar uzak kalır. Gidemem pazara. Zamanımı alır. Sadece 2 tane biber içinde pazara gidemem şimdi. O yüzden canlar. Bakayım domatesli bulgur pilavı yapasım var. Ali ile bana yapacağım. Yanına cacık yaparım. Ya da çorba yaparım, bilmiyorum. Cacık, aslında cacık canım istiyor. Çorbadan ziyade benim böyle. Bakayım artık ya cacık yaparım. Ay.
Şöyle atayım. Şunları bir yandan hemen deterjanlayayım da. Öyle. Ne yapıyoruz canlar? Her zaman size söylediğim bir şey var. Biliyorsunuz her zaman dinamik oluyoruz. Her zaman enerjik oluyoruz. Öğlen ezanı okunuyor. Kızımı okuldan aldım geldim canlar. Şunları hemen alıyorum çantadan. Yoksa Yakup belki diyorum alır eline. Döker falan. Şurada dua okunuyordu. Ben unuttum bak, geri açayım da okunmaya devam etsin. Ay kolum çarptı. Okul bir kalabalık, bir kalabalık, bir kalabalık canlar. Hava da bir sıcak mı? Bugün hava sıcak böyle sen yani hiç kış günü gibi değil. Gerçekten bizim burada anormal bir hava var. Ben anlamadım bu havaları. Allah sonumuzu hayretsin. Ne yağmur yağıyor, ne soğuk oluyor. Ne kış kış gibi anacığım, hiç ben anlamadım yani bu havaları biz anlamadık gitti bu sene. Hiç güzel gitmiyor havalar. Beslenme çantasını da alayım ailenin. Şuraya koyayım da içinde bir iki bir şeyler kalmış. Anne onları yiyeceğim kaldırma dedi. Evi süpürmüştüm zaten. Öğlen ezanı okunuyor. Şu Yakup'a da yeni suluk alacaktım. Bir türlü alamadım ya. Bak ben biber alacaktım gelirken. Biber alayım diyordum. Yanıma para almayı unutmuşum. Şurada kalsın. Aylin yukarı çıktı üstünü başını değiştirmeye. Ben de şimdi bu küçük kuzucuğumu uyutacağım. Çünkü uykusu geldi. Çünkü uykusu geldi benim küçük kuzucuğumun. Hayır. Uyumayı hiç sevmiyoruz biz teyzelere. Hayır.
Yatmayı da sevmiyorum.
Yatmayı da sevmiyor. Menekşem, menekşem, benim güzel menekşem. Şuna da bir saksı alıp da saksısını değiştirmedim. Zaten buna da almadım. Bu böyle boş bir saksının içine oturtturdum onu. Ay bu çiçeklerime bakım yapmam lazım ama yapamıyorum. Fırsat bulup da yapamıyorum. Şunun içine toprak koymam lazım. Baksana toprağına kadar az kalmış. Ona toprak doldurmam lazım. Mutfakta suya ısladığım patosum var. Onlar köklendi. Onu da bunu böyle boş kalan yerlerine ekmem lazım.
Aha da buradan yeni yaprak geliyor. <laughs> Bakın gördünüz, yeni yaprağımız geliyor. Yine tozlanmış yaprakları, ben bunların yapraklarını falan siliyorum. O susamış. Ben şurada menekşemde bir sıkıntı gördüm şu yaprakta. Evet. Yani geçen sulamıştım. Daha toprakları yok. Nemli. Ama bilmiyorum, güneş mi istiyor acaba? Dün bir takipçim şey yazmış. Göknur demiş, senin terasının manzarası çok güzel yazmış. Evinin manzarası çok güzel. Lütfen demiş, terasına çıktığın zaman böyle uzun uzun manzara çek. O manzarayı izlemek istiyorum yazmış. Şimdi terasta değilim, salondayım ama yine size salonumdan da bir manzara şöyle bir çekeyim canlar. Burası sokağımız. Zaten sokağımızın böyle apartmanımızın sol tarafı. Karşıda zaten AVM var. Hemen Primal AVM'nin karşısında zaten evimiz. Burası da böyle parkımız. Şöyle yapayım. Parkta da bir takım hep çalışmalar var. Böyle sesler duyuyoruz. Motorlu bıçkı sesleri duyuyoruz. Ağaçlar budanıyor yine.
Güvercinlerin aldıkları her şeyi toplayıp gerçek sahiplerine geri verelim.
Ağaçlar budanıyor sürekli. Böyle temizlik var. Sürekli bir temizlik parkta. Şimdi saat 1'e çeyrek var canlar. Ezan da okundu. Önce şu küçük kuzumu bir kandırıp uyutacağım. Ondan sonra da işlere devam edeceğim.